Selamünaleyküm, herkese hayırlı sabahlar. bir Nisan iki bin yirmi dört Pazartesi Çorum Canlı Hayvan Pazarındayız. Hayvan pazarımız pazartesi günleri açılıyor. Biz de haftalık videolarla sizlerin karşısında olmaya gayret ediyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Bugün pazarımız normalde biraz sakin ama elimizden geldiği kadar çekimlerimize devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Desteklerinizi bekliyorum. Değerli takipçilerimiz, küçükbaş bölümümüz biraz sakin.
on dokuza ver daha. Ben on lira istiyordum.
Dedim ki on lira
Alırdık yirmi dedi de biraz.
Kaç? dokuz mu bu? Ne diyor? dokuzunu verdi, on kaldı.
Selamünaleyküm, hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
E, ha beş de buradan kaldı. Yok yok on beş lira borcun kaldı. Bir onu da ver bana. on dört kalsın la, on dört. Ha, ödeme var.
Kim ne diyor?
Bu takım.
Selamünaleyküm, hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Var mı abi pazarlığımız?
Yok.
Fiyatlar nasıl?
Bilmiyorum ki, bakıştırıyor yani.
Hayırlısı olsun, hayırlı işler olsun, pazar olsun.
La koyunları sattım diyor ya. Koyunları sattım ya.
Selamünaleyküm, hayırlı işler, pazar olsun. Kimin acaba da varlar?
Bizim hemen bizim.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun. Fiyatlar nasıl hocam? Fiyatlar alabilir miyiz?
Fiyatlar daha satmadık ki, satmayınca belli.
Ne istiyorsun?
on beş istiyor.
Kuzusuyla beraber. on beş istiyorsun. Fiyat verdiler mi? Ne verdiler?
Yok, bir şey veren olmadı.
Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Evet, kuzulu koyunlar on beş elli lira diyorlar.
Resul abi söylesene şunu, bağır başını. Kaça koyuyorsun?
Selamünaleyküm, hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Cümlemizden Allah razı olsun. Abi pazarlık var herhalde.
Allah için gel buraya.
Var.
Neye pazarlık yapıyoruz abi? Fiyatları, pazarlığınızı çekelim.
Koy, koyunlara, koyunlara, şu koyunlara.
Hangisi? Şunlara.
He.
Ne istiyor abimiz?
Ben dokuzar buçuk diyorum. Evet. Bu da yedişer kaybı alayım diyor.
yirmi sekiz buçuk yapar. Abim de yirmi bir veriyor.
Ya ben de yirmi sekize götür dedim.
Konuş Yusuf abi. Ne alacaksın Yusuf abi sen?
Konuşuyor.
Şu üç koyunu da.
Vallahi yirmi bin lira verdim için madem kaldı onlar da atak kuzun içine gitsin. Öyle ne yapayım?
Sen de vermi gibisin bak. He.
E ne yapayım Allah Allah. Kuzunun içine atayım gitsin yani. Kuzuları da ondan aldım zaten.
Su abi.
He.
Pazarlığınızı yapalım.
Allah için yapın. Mal da senin, para da senin.
Yaparız pazarlığı. Ha.
Fiyat yer yalnız.
Ne de? Ne dediniz şimdi?
Pazarlığı yaparız, pazarlığı yaparız.
Bu yirmi bine batayım dedim.
Evet.
Kuzu parası değil lan, kuzu kuzu koyun vereyim.
Ne kuzu para kuzuları aldık daha işte kuzuları.
Sen ne sen
Senin al dedim.
He, sus.
ne sen ne diyorsun?
Ben de dedim ki bela açık olsun kesmeyeceksin.
Böyle açık. Ne, ne kesmeyecek.
Ben dedim ki yirmi yediye götür dedim.
Yok.
yirmi sekize götür dedim, yirmi yediye götür dedim.
Ne verdin sen, ne verdin Yusuf abi?
yirmi biri verdim.
yirmiye götür diyorsan yirmi bir veriyor. Nasıl oluyor iş?
yirmi yedi diyor, yirmi yedi.
Yok la ben yirmi yedi diyorum. yirmi sekize götür dedim, çok dedi, ha yirmi yedi
yirmi yedi diyor.
Yo, ben kuzulara düştüm mü düşmem.
dedim.
Ben kuzu altmış beşe bitti zannettim.
yirmi dörde yapak mı?
altmış sekize işte altmış beşe bitti dedi.
Abi iyi fiyat verdi bak.
İki taraf.
Abi iyi fiyat verdi.
Bak. Öyle yapak. İki taraflı yirmi dörde sallayak gitsin.
Yok.
Benim ortağım değilsiniz.
Olsun. Tamam.
Allah razı olsun. Ben seni tanıyorum, o da tanır. O da var.
Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin.
Ortak değilsiniz, öyle bir ortaksınız ki yani. Ya
Süleyman abim de ortak.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun. Davarlar kimin? O taraftan çekersem güneşten seni göremem. O yüzden buradan çekiyorum. Hoş bulduk kardeşim. Kolay gelsin. Pazar olsun. Davarlarımızın fiyatları nasıl? dokuzar bin lira istiyoruz. Bunlar nedir? Kısır koyun. dokuzar bin lira istiyoruz. Satışlar nasıl?
Daha şu anda hiç satış yapılmadık abi. Pazar durgun.
S- Pazar durgun.
Aynen. Piyasa oturmuş.
Kesim var mı piyasada? Çorum'da kesim var mı?
Çorum'da şu anda kesim az abi. Fazla değil.
Yok denecek şekilde değil mi?
Yok denecek şekilde.
dokuzar bin lira istedik kısır koyunlarımıza. Fiyat ne verdiler? Veriyorlar mı ya da?
Fiyat, fiyat veren bile yok abi. O derece bitik pazar.
Fiyat fiyat veren bile yok. Aynen öyle.
Evet, gerçekten öyle abi. Fiyat veren bile yok. Pazar o derece bitik.
Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin kardeşim.
Sağ ol abi, teşekkür ederiz.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler. Padoklarda küçük baş var biraz ama sahipleri başlarında gözükmüyor. O yüzden her yerde fiyatları alamıyoruz.
He.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun. Davarlarımız kimin acaba?
Aa bu arada şuna şurada.
Bir seslen ona ya. Bir baksın bu yana. Hocam selamünaleyküm. Hayırlı işler. Fiyatlar alabilir miyiz?
Sekiz, dokuz.
Erol abi koç almıyor mu ya?
Havarı yok ki.
Sattın mı?
Vallahi bir yere güt, gütmeye yolladım, satmadım.
E, koç olmayınca nasıl
Var iki tane koçum var.
Ne istiyor bunlara ya?
Hangisini abi?
Hepsinin fiyatını söyle.
Hepsi bura beş yüz lira abi.
Vermeyeni zorla mı alacaksın abi?
Arkadaş. Yani parça parça koyun kaç lira, geçi kaç lira?
Ben on bire niyetim vardı.
Abi sekiz bin beş yüz lira oğlaklı keçi. Erkek çebişlerimiz sekiz bin lira. Toklularımız on ikişer bin lira. Sayın mı daha?
Koçlarımız?
Koçlarımızın beş tanesi dört yüz bin lira abi.
Şurası senin mi?
Benim amcam.
Hayırlı olsun.
Zeki amcam hoş geldin.
Sağ ol canım, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şey mi?
beş tane koça dört yüz bin lira dediler.
Sivas'ı memlekete getirdik. Sivas'ı Çorum'a getirdik Sivas'ı.
seksen lira diyorsun tanesine.
Evet.
Fiyat verdiler mi?
Ya tek tek satıyoruz ya, altmış beş, yetmiş, seksen öyle satıyoruz biz.
Maşallah. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
İşin gücün rast gitsin.
Eyvallah, sizin de işiniz rast gitsin.
Ama reklamı güzel yapalım biliyor musun? Koçları satam satmamız lazım.
Vallahi inşallah satarsın, ne diyeyim.
Koçları çok güzel. Tam Sivas, damızlık.
Ama simental dana fiyatı istiyorsunuz kardeşim. Şimdi baktığın zaman.
Benim işim o. Benim işim o.
Yüzünde ararsan bulamam.
Heh.
İnanmazsan inanmazsan dayıya sorabilirsin beni.
Doğrudur, inanırım. İnanırım abi.
Eyvallah, eyvallah. Hatırım var olsun.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
İşin rast gitsin abi.
Sağ olasın, Allah razı olsun. Muhtarım ne var ne yok. Hayırlı işler olsun, merhabalar, kolay gelsin. Var mı hayvanımız?
Şöyle yapacağım şöyle.
Tamam, kolay gelsin. Hayırlı işler, pazar olsun.
Yok canım, orada vermez. O adam ya öyle öyle mal alırsan öyle ya. Ya ortaya bir gelin siz ne ne yapıyorsunuz?
Karageçi oğlakla oğlağı var bir tane.
Boş mu istiyorsun? Boş istiyorsun. Boş mu? Hangisi? Söyle.
Selamünaleyküm, hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Aleykümselam abi.
Nasıl bu olmaz?
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Fiyatlar alabilir miyiz?
Aleykümselam.
Pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Şu siyahı sordum da yedi buçuk diyor arkadaş.
Siyah bu
Boş. Boş. Adaklık.
Bunların hepsi boş.
adaklı yedi buçuk diyor.
He, yedi buçukluk diyor. Şu beyaza ne dersin? Bu biraz daha kemikli.
Biraz daha iyi.
He.
Bunlar sekiz buçuk lira.
O bir tarafta beyazla o.
Siyah var.
Şu kölük dokuz lira öyle.
Etli biraz daha aşağı.
Yedi buçuktan başlıyor, dokuz liraya kadar devam ediyor.
dokuz liraya kadar gidiyor.
Satış yaptık mı? İşler nasıl?
Yok. Daha yapmadım. Daha siftahımız yok.
İki tane
Satışlar kötü.
Satışlar kötü. Hayırlısı olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
hayırlısı alırız birazdan bakalım da.
Eyvallah, sağ olasın.
Tamam, pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Hayırlı işler, pazar olsun. Kolay gelsin kardeşim.
Kampanya yaptık abi.
Kampanya yaptık. Kampanyamız nasıl?
Kampanya
Kampanya, kampanya şu üç, üç tane ufak şeyler, dört tane şu ufak çebişler var.
Evet abi.
Şunlar.
Evet.
Bir, iki, üç, iki de şurada var. Onları yapıyor.
Kaç lira?
Ara, ara, aralarında bir lira para var. Biri yirmi lira diyor, biri on dokuz lira diyor.
Bitmiş pazarlık bitmiş.
He, pazarlık bitmiş de bitirmeye uğraşıyor.
Tamam.
Kaç ara geldi?
Konuşma lafımdan ben inşallah.
dört lira.
Ya vallahi
Aranızda bir lira var işte abi, onu da bölecek daha.
Mandacı.
Değil bak. Ben sana aha vallahi diyorum.
Çok değil, çok İnan ben fazla diyeceğim ya demiş artık.
Vallahi çok değil abi. Tamam dört lira. Sen iki yüz elli batmasın la ya iki yüz elli abi vallahi
Mandacı çok zarar ediyor.
Zarar
Ben de zarar ediyorum. Vallahi ben.
Ya sen nasıl öyle veriyorsun?
La sus her biz ticaretin işine
La çok zarar ediyor lan.
Vallahi zarar ediyor. La zarar ediyor ben biliyorum işte. Al işte ben niye zorluyorsun? Allah onu söktün işte Allah Allah.
Bu bizi batıracak yalnız.
Vallahi zarar ediyor Ya yemin ettim vallahi zarar ediyor.
Nereden geçeceğiz? Neyi sattık şimdi?
Beş kutu verdi.
Beş tane çebiş şunları.
Ufaklar ufaklar ha bak şu ikisi şurada bak. Ha üçü de yan yana bak. Üçü de bak şöyle.
Evet.
Şunların üçü.
Ayrın lan mandacı ayrın. Mandacı.
Birisi nerede, birisi de o yanda mı ne? Bir de şu sarı var.
O iki yüzü
Dörder liraya verdi şu küçüklerden.
Daha biri de şu, şu bak beyaz var şurada.
Beyaz olan.
Heh, beyaz olan. Dört tane şu bir de sarı sarı var. O sarı çebiş ne yanında? Daha şu, şu bir de şu sarı var.
Alan satan hayrını görsün. Ne yapacak onu alan arkadaş?
Şu sarı.
Satıyor mu?
Beş tanesi. Beş tanesi. Bu, bu diyor, iyi diyor orada
Evet, beş tanesi.
Hesabınızı iyi yapın.
şey diyor.
beş lira eskiden kalıyor, yirmi lira da şimdi.
Alan satan hayrını görsün. Dörder liradan satıldı maşallah.
Getirsene mandacı.
Arıyorlar bak.
Getirsene la.
Evet, görmüş olduğumuz oğlaklar
Heh. İkisi bu.
Getir.
beş tanesi yirmi liraya satıldı. Şu gördüğümüz iki tanesi. Diğerleri de geliyor.
Ha, biri de geliyor bak. Sarı.
O değil la, o değil la. Yok lan.
Daha ya öbür tarafta ya daha şu sarılar.
Vallahi o değil lan.
Evet, birisi bu.
Yok o değil lan.
Oğlum nasıl yok?
Ha ya işte daha biri o. Etti üç.
Başlatacağım. O hala yaptık, bir tane geçi yaptık.
Sarı, sarı geçi miydi lan?
Şu sarı sarı.
Sarıyı getir. Sarıyı.
Abi geçi bir tane. Ya ister al ister şey etme yani.
Vallahi o değil ya, daha iyi o ya.
Bir tane daha getireceğim. Daha cıbır boynu cıbır ya işte Adem. Ha? Ha o. Ha?
Kolay gelsin Murat abi.
Eyvallah abi, eyvallah, hayırlı işler.
Sarı geçi vardı ama alamına yok.
Ha daha çek. Bak, beşi de orada daha.
Evet, görmüş olduğumuz beş tanesi yirmi liraya satıldı. Şu görmüş olduğumuz şu iki tane, üç de burası, beş tanesi yirmi liraya satıldı. Alan satan hayrını görsün. Aldık mı abi bunu? Hayırlı işler, pazar olsun. Kaç aldık?
Yedi kağıt.
yedi kağıdı. Erkek mi dişi mi bu?
Erkek erkek.
Erkek yedi kağıdı aldık. Hayırlı olsun abi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Cümlemizden Allah razı olsun. Selamünaleyküm abi.
Abi aleyküm selam da bir çekme ben hoşlanmıyorum. Hiç ne gereği var ya?
Ya ben
Ya bir beni dinle, bak bir beni dinle. Ya hakkım olmaya Öyle bir şey yapmıyorsun.
estağfurullah.
Öyle değil.
Tamam iyi.
Adamın fotoğrafını çekmek zorunda değil. Herkes gelir ya, hesabında bile, kitabında bile.
Senin mi abi bunlar? Selamünaleyküm.
Benim de
Hayırlı işler var mı da var?
Yok, bu, bu hafta yok.
Piyasa nasıl peki?
Piyasa iyi. İyi ya, güzel.
Gezdin gezdiğin kadarıyla.
Evet, güzel.
Hayırlısı olsun.
Alsa.
Hayırlı işler olsun. Gel abi gel.
Ha, şey satım satım.
Gel sat gel.
Satım satım.
Kısır koyun, kısır geçi, ağara bağaya satayım.
Hayırlı işler. Pazar olsun. Kolay gelsin abi.
Geldin abi.
Hoş bulduk.
Allah razı olsun. Şurada birinin yanına gidiyordum, kusura bakma onu şey
Estağfurullah abi, estağfurullah. Satılmış abi. Nasıl fiyatlar ya?
Allah razı olsun abi. Geçilere sekiz buçuk dokuz yok. Cebişlere altı buçuk diyor. Küçük cebişler var hepsinde. Alan yok.
Evet.
Koyunlara var yok. sekiz buçuk dokuz lira. Şunların üçünü kırk aldık. Şu yavrular ha onları.
O tohum onlar.
Onlar komşu he.
Boşluk dur. Bunların üçünü kırka aldık.
Daha yaşına değmedim.
Dur abi bakayım. Çıkma yok. Sakin. Üçünü kırka aldık öyle mi abi? Hayırlı olsun. Tabii ki bir ekmeğini bulunca satacağız diyoruz.
Öyle abi ya. Hoşumuza gitti. Seçtik.
Canlı kaçar kilo gelir abi bunlar?
Bunlar kilo değil abi. Bunlar damızlık amaçlı.
Damızlık da yani yaklaşık olarak şimdi.
Bunların valla otuz beş yirmiye gelmesi lazım. Bunların şey kargası.
Kargası.
otuz otuz beş arasında gelmesi lazım.
Evet. Bunların fiyatları abi?
Bunlar da e, dokuzar diyor. sekizer buçuğa bırak. Erkek bunlar.
Bunlar erkek. Bunların kiloları
Kur, kurbanlık bunlar birer yaşında.
kurbanlık birer yaşında.
Altı, altı tane.
Ee, canlı kiloları yaklaşık olarak.
Canlı kilo bunları kırk beşinin elli arasında gelir. Canlı kilosu.
Fiyat ne dedik abi bunlara?
Bunlara dokuzar dedik abi. sekizer buçuğa vereceğiz.
dokuzar dedik, sekizer buçuğa vereceğiz.
Hı hı.
Burada fiyatlar nasıl abi?
Keçilere, e, keçilere yine dokuza var. sekiz buçuğa var keçilere. Küçüklere altışar dedik yine.
Küçük, küçükler altışar dedik, evet.
Koyunlar şu iki tane, bir tane bu orada var bir küçük.
Evet.
Bir tane daha şu daha karşıdaki. Şunlara da koyunlara da dokuza var, ona var, on bire var. O koyununa göre değişiyor abi.
Ee, şu şey ee, ne bunun adı?
Hangisi?
Irkı. Tüylü olan.
Şu mu?
Evet.
Hani siyah kafalı mı?
Yo yo bu yandaki.
O Mernos.
Merinos.
O kuzulu, kuz yavrusu arabada indirmedim şunu.
He.
O yavrulu, yavrulu on iki diyorum, yavrusu var. Daha dün yavruladı ha.
Yavrusuyla beraber on iki diyoruz.
Ha. Şunlar da kısır, dokuza var, dokuz buçuğa var. Şunlar yavrulu ikisi. Onlar arabada indireceğim ben sonra.
Bunların yavruların ırkı ne bunların?
Bunlar şey, ivesi kırması, hakiki ivesi değil de, he?
İvesi kırmızı.
Onun he, hakiki değil yani melezi.
Hakiki ivesi değil, evet.
Şu da eski karabaş koyunlar, bu da ivesi kırması, bir değişiyor da.
Ee,
Mernos kuzulacı mı?
Ondan. Bunun kuzusu arabada abi, indireyim mi? Yeni kuzuları daha, arabada.
İndirmeye gerek yok da ne diyorsun abi ona?
Kara, kara bir kuzusu var.
Kaç kuzusu var onun?
Daha bir tane abi yeni kuzulardı. Bunların fiyatları öyle Murat abi. İşte kuzuları da indireyim arkadaş, gel kuzuları vereyim sana, hadi sana.
geliyorum.
Ha, Mernos'un kuzusu şu. Gel gel gitme.
Gelir gelir.
Mernos'un ki şu Murat abi.
Merinos'un ki bu mu?
Bir günlük daha. yirmi dört saat olmadı buna.
Oo.
Ha şu ha annesi orada.
Anasını bulacak mı bu şimdi?
Hey. Gel.
Anası da onu bulur, danası.
Emmiş baksana arkadaş ya.
Maşallah.
Annesi gel buraya, annesi.
Abi telefon numaranı ver de sen gene bana.
Erkan benim numarayı söylüyor da gülüm.
Bak bu bununki abi. Şu şunu emdiriyor. Ha buldu bak. Bu da bunu. Dur emdirsin gel. Gel kız gel. Al bak al. Ha. Burada burada burada. Ha.
Ha bundan sonra.
Ha. Götür bunu sen, meraklısın böyle. Bu Mernoslar kangala bakarak biraz daha çabuk hareket. Çabuk, çabuk yani. Kendine çabuk geliyor.
Evet.
Daha yirmi dört saat olmadı ama. Bu, bu siyah kafalı da şunu. Şu da bunun abi. Yok müşteri. Alıyor mu? He?
Ne diyorsun dedik de kuzusu var dedin, danası var dedin.
on ikiye götür dayı onu kuzusuyla beraber ya. Üç tane kuzu var. Şunu da alalım mı? Kaçalım dayı.
O da şunları aldım.
He, siperikler mi?
Tabii.
E onlar da kafalarında hep şey var he.
Ne var?
Onlara bakım, periyodik bakım isteyeyim onlar, periyodik.
Amına kodumu ne olacak Allah Allah. İki sefer, iki sefer, iki sefer, üçer gram.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, hoş bulduk kardeşim, kolay gelsin, pazar olsun.
Sağ olasın abi.
Kuzuları getirmişiz.
Evet abi.
Ne istiyoruz kuzulara kardeşim?
yedi diyoruz abi.
yedi diyoruz.
Evet.
Maşallah. Dişi erkek karışık.
Karışık. otuz iki otuz üç kilo canlı ağırlık.
Sat otuz iki otuz üç kilo canlı ağırlık, yedi lira diyoruz.
Net.
Satış yaptık mı?
Yok abi, piyasa durgun. Ölü.
Geç, geçen hafta gelmediniz.
Evet. Yeni yeni.
Birkaç yeni geliyorsunuz, evet.
Yeni yeni başlıyoruz abi.
Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun, pazar olsun.
Sağ olasın abi.
Kolay gelsin. Eyvallah kardeşim, kolay gelsin. İyi günler. Bu kimin acaba?
Aha Metin abinin.
Metin abi niye bir tane bu burada?
Metin koyunu çekiyorsun da bir de dönder de Metin abini çek. Aynı kendi reklamını düşünüyorsun. Bir de koyun sahibini çek.
O yana dolanacağım biraz.
Giden hafta da aynısını yaptı. on üç istiyormuş, on üç.
on üç istiyormuş.
on üç istiyor.
Giden hafta da aynısını yaptım derken ben hayvan sahibini illaki çekerim ya.
Yo, benim de hayvan sahibi. Ben görmedim.
Yo, ben seni çektim yani. on üç istiyor da bunun ırkı ne abi? Kaç günlük kuzusu?
Sivas tüyünden de belli de kuzusu almıyormuş.
on günlük. Kuzuyu almıyor.
He, onun için on üç istiyor. İlkin eş.
He. E almazsa ne olacak?
Emdirecek, tutup emzirecek. Veya biberonla inek sütü verecek.
İnek süt içiyor mu? İnek sütü
Ya onunla kimse uğraşmaz. Biberonla verirsen alıştırınca içiyor.
normalde yani e, anasız kuzuyu biberonla besleyebiliyor muyuz?
Evet. Besleyenler var. Besliyorlar.
Sağlıklı oluyor mu peki?
Sağlıklı doluyor, büyü diyorlar da.
Büyü diyorlar da.
Yaramıyor falan diyorlar da o boş yani.
Yani yaramıyor diyorlar da o yüzden dedim ben.
Yapıyorlar, büyü diyorlar.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Siz de sağ olun. Kuzulara ne istiyoruz?
Kuzulara sekiz, sekiz buçuk, yedi buçuk.
Yedi buçuktan başlıyor, sekiz, sekiz buçuk devam ediyor. Canlı kiloları ne yaklaşık olarak?
Canlı kiloları kırk kilo geliyor. otuz beş kırk kilo arası.
otuz beş kırk kilo arası, yedi buçukla sekiz buçuk arasında fiyatları değişiyor. Satış yaptık mı hocam peki?
Yaptı.
Yaptık. Maşallah. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Hocam ne istiyoruz buna?
on beş lira abi.
on beş lira maşallah.
Ya burada beş koyun var, altı kuzuyla alın mı?
Buranın fiyatları ne hocam?
on ikişer, on ikişer buçuk arasında koyunlar ya.
on ikişer.
Kuzulu koyunlar.
Kuzulu koyun. altı tane kuzu dedim. Biri çift mi?
Biri ikisi.
He.
Ne yaptın ya?
on ikişer lira falan diyoruz.
on üçer diyor da on ikişere vereceğim.
Bunların ırkı ne?
Akkaraman kanka.
Akkaraman Kangal. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Kolay gelsin, eyvallah. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun. Sizin mi davarlar?
Abi orayı çek.
Tamam abi. Ne istiyoruz kuzular abi? Hocam davarlar senin mi? Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Pazar olsun. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
yirmi lira abi.
Kaç lira?
yirmi lira abi.
Canlı yaklaşık ne geliyor abi?
Abi canlı kaç kilo gelir? Canlı onun geleceği elli beş altmış arası.
elli beş altmış arası.
Aynen.
Burada fiyatlar nasıl?
Aynı abi. Bura yirmi lira.
yirmişer lira hep.
Aynen.
Kuzular?
Kuzular altışar lira.
Kuzular altışar lira.
Aynen.
Hmm. Satış yaptık mı abi?
Satış yok şu anda abi. Alıyor şu anda.
Satış yok. Bir yandan alıyor.
Bir yandan alıyor abi.
Kurbanda nasıl olacak bu piyasa?
Vallahi kurban altı olur abi. Pek tatlı olmaz yani.
Hayırlısı olsun bakalım abi.
Hayırlısı kardeş.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun. Abi hoş geldiniz.
Eyvallah. Cümlemizden Allah razı olsun. Evet değerli takipçilerimiz, küçükbaş bölümümüzü burada sonlandırıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.